Hey, selam, ben Adal. Bu da on dokuz sıfır sıfırda kick nokta com Adal'da yaptığımız canlı yayına katılan takipçilerimi aldığım sunucu. Size bugün yayına gelip sunucuya katılma şansı kazanabilirsiniz. Bu arada daha sık video atmaya çalışıyorum. Cuma, cumartesi, pazar videolar gelecek. Bu noktada da haberiniz olsun. Bugün oyun içerisinde yalan dedektörü yaptık. Tabi tamamen eğlencesine, böyle bir şeyi <laughs> tespit edebilmesinin imkanı yok. Bir de çok ilginç yerler gezeceğiz. Daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenip yorum atın. Biliyorum klasik YouTube olayları ama YouTube böyle çalışıyor. Çok makbule geçer. Çok teşekkür ederim. Aynen. Videoyu beğen. Hemen. Be elin beğeniye gitmiyor gibi duruyor.
Elim beğeniye gitmiyor gibi duruyor.
Hoş geldiniz. Evet. Bugün bu güzel manzarayla beraber sizi karşılamak istedim. Blolip yapıyor. Ben de size sunuyorum. Sanki ben yapmışım gibi, marifetmiş gibi. on dokuz sıfır sıfırda yaptığımız Kick yayınlarında tekrardan devam ediyoruz. Ayrıca bu sunucuya yarın veya öbür gün gelen, abone olup olmayan herhangi bir kişiyi alacağım. Sunucuyu patlatırsa da artık Allah belasını vermesin yani. Orası onun inisiyatifine kalmış. Ama yayına gelip yazan birine alacağım buraya abi. Ve o da bizimle beraber oynayabilecek. Berkant neredesin?
Geliyorum bekle.
Senin yapmakta olduğun ve yapımı üç ay süren bir bina var, hatırlar mısın?
Mahkeme.
Aynen. Senin mahkemenin önünde bekliyorum abi. Serisinden hızlıca gel.
Evet.
Vallahi çok seri bu adam. Şimdi gel abi buradan. Aa, resepsiyonist.
Tamam.
Ben şuradan şöyle kartımı bırakıyorum. Şuradan gidelim abi.
Sağ ol.
Şimdi Berkant'cığım hazır mısın?
Evet. Hazır.
Berkant'ı seviyor muyum? Tamam, doğrularla başladık. Sıra sende abi.
Do- doğru muydu o?
Aa, görmedin mi?
<laughs> Kırmızı yandı sanki ama.
Yeşil yanmadı mı?
Neyse ben seni seviyor muyum?
Ya canım benim. İkimiz de birbirimizi seviyoruz.
Ay.
<laughs> Peki abi. Başka ne olabilir? Abi takipçilerimi seviyor muyum? Takipçilerimi de seviyorum abi. Sıra sende abi.
Peki şimdi ben senin takipçilerini seviyor muyum? Onu da sormak.
<laughs> Abi. Aa, chat sorular sizde. Küstüm, ayıp. Oğlum seviyor. Kırmızı kalp. Kalp kırmızıdır. Oğlum yeşil çürümüş pislik dolu bir kalp mi istersiniz? Kıpkırmızı, kan dolu, böyle pompalayan bir şey mi istersiniz? Kan pompalayacak abi. Sevgi dolu işte. Siz bunu kaçırıyorsunuz. Ben sizi seviyorum. Ne olursa olsun, şartlar ne olursa olsun, yol bloklansa bile oradan buradan dolandırıp oluyor abi. Kimde sıraydı? <laughs>
Sıra sende.
Tamam. Şimdi mister Beast nerede? mister Beast bugün konuk olacak mı?
Değiliz.
Evet dedim ben size, mister Beast konuk olacak. Birazdan gelecek beyler. Fren, Anakin'i zevkine mi kestin, mecburiyetten mi kestin? Bir dakika, bu evet veya hayır değildi ki. Bir dakika.
Harbi oğlum ben anlamadım.
<laughs> Evet, zevk, Anakin'i zevkine mi kestin?
<laughs> Zevkini.
Ah tamam, bu gerçi okey, mecburmuş abi.
Mecburmuş.
bir yirmi bir ile Mikiş modu gelecek mi abi?
Gelsin o.
Doğru abi, doğru. Adal abimiz yıllardır söylüyor. Gelecekse gelecektir. Mojang iflas etmeden önce end güncellemesi çıkacak mı?
<laughs> Alkış.
<laughs> Let's go. Emin sen de bir şeyler söyle. Sen de doğruluk çemberine gir abi. Bir şey söylesene kardeşim en başında.
Doğru birisi bir kere.
<laughs> Hmm, tamam. Sütü seviyor musun? Severim.
Ha.
Canım kızım. Yatıyor böyle iyi yere böyle. Oh, oyunlar oyunlar oyunlar. Göbüşü de iyice böyle tombik bir şey oldu böyle. Yesim geliyor ya. Ah Jimmy hoş geldin abi.
Ya hoş bulduk Doğukan. Aa, siz Türkler ne diyor? Ee, sizinle burada olmadım.
Ne diyorsun abi? <laughs> Düzgün konuş.
Yapamadım.
<laughs> Jimmy özür dilerim. Şimdi. Ya...
Bana bir daha vurursan seni kanalı patlatırım.
<laughs> İlk önce seni patlatır, sonra senin yapay zeka halini yerine koyarım. Videoların gerçek mi?
Videolarım kesinlikle gerçek kardeşim. Bak ne oldu?
Abi, peki gerçekten paraları dağıtıyor musun?
Ee, dağıtıyorum. Tüm kalbimle doğruyu söyledim şimdi.
Abi sensörlerde bir kayma terleme bir şey mi oldu abi?
Ayıp. Dur dur.
Şunu şöyle bir düzeltin. Abi Berkan sen şuradan arkadan panelden şöyle bir bak. Yani bir sıkıntı oldu mu? Doğru düzgün bakalım. Bir daha söylüyorum abi. Videolardaki paraları gerçekten dağıtıyor musun?
Sen, sensörleri düzelt.
Dağıtıyorum. Abi bu sansörleriniz hatalı kardeşim. Beni bir daha böyle saçma sapan programlara çağırmayın. Bu ne ya?
Aa, abi bunu yayına yayını kaldırmam için, yayını kapatmam için kaç para veriyorsun abi ona göre?
Paramıza rezil oluyoruz. Onu bilemiyorum Doğukan. Bir şey ayarlarız Doğukan.
Abi tamam abi. Beyler e, yayının sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Güzel bir yayında. Eğlenceli bir yayında. Dikkat edin. Bay bay.
İban, İban alır.
İban atacağım ya şimdi. Kapattım kapattım. Şimdi kendi çapımızda bunu şey yapacağım ben. Kayıt ortamına aldım. Kurgu video olarak YouTube'a atarız. İstemediğin sorular varsa, bir sıkıntın varsa sen bana söylersin. O şekilde ayarlarız.
Tamam, sana dönecekler kardeşim.
Tamam abi.
Onları at, sen benim asistanıma at, onlar sana söyleyecek.
Abi sıkıntı yok. Şimdi kendi yaptığın e, kahvaltılık gevrekler falan vardı. Onları yiyor musun günlük hayatında?
Yemiyorum, hepsi bok gibi. Para kazanmak için yaptım. Yiyormuşum.
<laughs> Yiyorsun dostum.
Doğru çok kaliteli.
İşte kaliteli kaliteli. Peki abi bu Lamborghini'ye de benzemiyor abi. Bu ne abi?
Bu e, otistik Lamborghini özellikle sana getirdim.
Abi özellikle benimle collab yapacağın zaman hasarlı mı getirdin?
Aynen öyle. Türkiye'ye bunu getirebildim.
Türkiye'ye anca bu ha.
Almadılar gümrükten. Çok büyük para çektiler. Ben de bunu getirdim ancak.
Peki abi sunucunun senin olman gerekmiyor mu? Ben neden şey yapıyorum?
Doğru söylüyorsun dostum.
Oğlum bu, bu adam böyle değildi ya.
Sen bu Lamborghini'yi beğendin mi?
<laughs> Beğenmedim.
Lamborghini'yi istiyor musun?
Abi istemiyorum.
Beğenmedin mi? O zaman Lamborghini artık olmasın kardeşim. Çalışmadı, <laughs> çalışmadı bir tek.
Ne <laughs> çalışmalı abi. Abi ne yaptığı hakkında hiçbir fikrim yok. Motorunda arıza mı çıktı dostum?
Dur, tamam.
Ee,
Tamam. Şimdi oldu tamam.
<laughs> Ne kadar güzel bir video.
<laughs> Muhteşem bir show.
Wow. Gel abi şuradan.
Yes bro, eyo.
Yes bro.
White.
Bak sana güzel bir gece konaklayacak yer buldum bro.
Ne lan?
Dostum burası bir harika. Lanet olsun.
<laughs> Tamam. Burada siz kalmaya devam edin abi, takılın. Kamu malına zarardan içeri attık artık, yapacak bir şey yok. mister Beast olsa da hiç kimse kanundan üstün değildir abi. Bunu kendinize hatırlatın abi. Bir dakika, bu kim?
Batcave ve Lamborghini getiriyorum dostum.
<laughs> Paranın açamayacağı kapı yok arkadaşlar.
Sen devam et.
Gözlerinizi kapatın chat. Ve ben aç deyinceye kadar açmayın. Hey! Oğlum kapatsana lan. Kapat gözünü, kapat şu an. Şimdi şuna bakın. Açın gözlerinizi. Tada. Oğlum hayır. Batcave'in içerisinde gizemli şeyler. Abi şu atmosfere bakabilir misiniz? Şuradan zincirler tutuyor böyle. Yavaş yavaş partiküller etrafta uçuşuyor. Aşağı doğru inmeye başlıyor. Ve burayı aydınlatan tek şey yeryüzünden gelen şurada tuzak kapısıyla desteklenmiş biri yolda böyle lay lay lom bu diye aşağı inmesin diye tuzak kapısı koyduk. O da ışığı geçiriyor. Işık da buraya çarpıyor abi. Gün ışığı direkt olarak buraya boom geliyor. Aynen. Aynı bu şekilde. Ve partiküller de burada. Şimdi Batcave'e bir araba, Batmobile lazım, uçak lazım. Sonra Batcomputer lazım. Çiti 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 orada araştırmalarını yapacak. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Bu tarz şeyler lazım.
Batgini.
O yüzden hala yapım aşamasında ama en azından Batcave'e benzeyecek şey var. Bu arada çoğu kişi lan T N T ile patlatsana gerizekalı niye uğraşıyorsun dedi ve ben de dedim ki ya bu bloklar sert dostum, hani T N T'lerle patlatırsak ne anlamı var? Sonra abi biz sunucuya girdik böyle, hani aksilik olur cart curt şeylerini bir kenar atıp abi T N T'yle döşedik, patlattık ve abi gerçekten Batcave oldu yani. İlk önce T N T fikrini kim söylediyse ve ben reddettiysem ondan çok özür dilerim abi. Beni affedebilecek misin bilmiyorum ama enişten dileklerimden özür diliyorum. Şunun güzelliğine bakın abi. Blolip yavaş işliyor ama işliyor abi. Şuraya geliyorsun portal. Abi mis gibi alan ya. Osaka Castle'ı falan görebiliyorsun. Bam. Şuraya bak abi. Bayağı sağlam. Bayağı sağlam. Dancer'cığım sen ne ara bu kadar fişek alabildin, kendini geliştirdin? Oğlum sen ne ara yaptın bu kadar eşya? Nasıl bu kadar kasılabiliyorlar abi? Biz sadece bunu e, bir hafta e, yayında iki yüz seksen saat oynadık bu haritayı. Bana roket atar mısın madem o kadar fazla? Buralar iyice böyle detaylandırıldığında manyak olacak. Felaket iyi olacak. Siz düşünün. Aa, bunu yapan kişi yapmış bu arada. Oğlum. <laughs> Abi Willem Dafoe meme. <laughs> Bu ne abi? Bana açıklaman lazım ama. Ne bu abi? Ben hiçbir şey anlamadım bu arada. Ben daha farklı yani Sundrop, Mandrop falan bir şey olabileceğini düşündüm. Yok abi. Ne bu? Aa Thomas. Aa Thomas. Tren Thomas oğlum. Bu kafasıysa sadece ve bu kadar korkunç duruyorsa bunun götü bacağı nereye gidecek? Oğlum eşek adasına kadar uzanır bu. Oğlum havaalanına kadar tren mi yapacaksın sen? Herobrine modundan daha korkutucu şu, şu an.
Nasıl gerçekten?
Oğlum seni izliyor bak. Böyle izliyor. Bir de ağzında şöyle bir şöyle bir gülüş var abi.
Oğlum burası Squid Game'e dönmüş. Burası biraz garip. Adam o kadar gizli yerler yapıyor ki şifreyi çözmenize gerek kalmadan kaybolup zaten yarı yolda pes ediyorsunuz.
Kişiyle aramızda.
Oha bir dakika. Buraya bu ne abi? Buraya ne atıyorum?
Buraya elmas koyuyorsun, ödül veriyor.
Abi ödüller bu arada hayatımda gördüğüm en iyi ödül sistemi lan. Bayağı iyi.
Ama zor bayağı.
Mert'e para kazandırma makinesi bence.
Yani en üste çıkan bir kişi var sadece, öyle söyleyeyim.
Aa, oğlum bayağı iyi lan. Oha. O, o- <laughs> Oğlum çok iyi.
Altıma sıçtım.
Ben mi şanslıyım acaba? Çok güzel. Şu an çok felaket kârdayız. Ama evet şanslıymışım. Kumar dostunuz değildir. Her şeyinizi bırakın. Hiçbir şey oynamayın abi. Dostoyevski'nin kumarbazını okuyun ve kumarın ne kadar kötü bir şey olduğunu anlayın. Biz burada tamamen eğitimsel bir amaç için oynuyoruz. Nasıl kaybedeceğiniz hakkında. Abi neyse gizli yeri göster. Bu adamlar gelmesin. Çünkü gizli gizli.
Tamam, gel bakalım.
Beyler burada görülecek hiçbir şey yok. Siz keyfinize bakın. Oğlum, nereye kay...
Buraya.
Beyler arkanızı dönün. Burada gözük görülecek hiçbir şey.
Ortasında.
<laughs> Bir de bilmesem ne olacak acaba?
<laughs> Bir dansçı lazım. Dansçı gelsin.
Abi bu itfaiye istasyonu kaçış değil miydi? Bizim askerde vardı böyle hani buradan direkten yangına fıç diye kaymamız için. Ama sen bunu kısa yapmışsın. Alt kata inmesi lazım bunun. Bu, bu, bu itfaiye için değil mi?
Öyle biraz yanlış oldu da yani. Hadi.
Oğlum sen Mevlana mısın, striptizci misin? Ben onu anlayamadım yani.
Bu şey bir bab.
Yemin <laughs> başım döndü oğlum. Ha işte ruh budur dostum. Neyse de, de, gerek yok abi.
Sino'da bir gizli yer daha var. Onu da sen bul bakalım. Erkekler tuvaletinde. Sanki.
Beyler bence bu bir tuzak.
Bir şey yok, bir şey yok. Adam hemen buldum ya. Bu kadar da kolay olmasını beklememiştim.
Oo, oo.
Abi mister Beast sen parayı nasıl kazanıyorsun?
Ee,
Şeyden de merchlerden ve sattığın şeylerden kazanıyorsun değil mi?
Sen Feastables'ın içinde çikolata mı var sanıyorsun?
evet evet.
Evet.
Tamam.
Abi fesleğen yapıyorsun değil mi burada?
Aynen kardeşim. Bunların hepsi fesleğen.
Peki başka gizli bir yer var mı? Daha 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 daha.
Hmm, var.
Peki
Ama o biraz gizli kalacak. Bulursan bulursun.
tek bir ipucu istiyorum. Şu an yakın mıyım uzak mıyım?
Tek bir ipucu şu an neredesin? Yani orta. Yani çok fazla gizli yer var ama bazıları biliniyor. Tablolardan değil.
Abi sen de ama direkt şey yapıyorsun.
Tablolardan tek bir yer var yani.
Oh!
<laughs>
Yani neden bana bunu yaptın? Abi gizli yer bura.
Oraya gitmiyorum hırsızlığa gelen olursa diye.
Abi Abi ne bileyim gizli yer olduğuna çok emindim oğlum ben yani. Ah be abi. Abi çok iyi.
Aa, burası da.
Sakin. Bir şey yok.
Vay anasını be. Vay vay vay. mister Beast dostum, neden böyle bir şey yaptın bana? Cami ve kilisenin arasında. Yani camiye sırtınızı veriyorsunuz. Hemen solda, ilk solda. Şöyle girdiğinizde burada şehir ayaklarınızın altında. Gerçekten ayağınızın altında dostum. Böyle güzel bir yer. Burada nereye gideceksiniz? Kaotik bir yere mi gideceksiniz? Anıtkabir'e gidip huzur mu bulacaksınız? Atamızın huzurunda eğilecek misiniz? Ne yapacaksınız artık? Tamamen size bağlı abi. Uçacak mısınız? Şehirden kaçıp kayıplara mı karışacaksınız? Burası sizin yeriniz abi. İşte ben Japonya seviyorum. Böyle ağaçlar pembe falan. Pembe severim. Burası sizin yeriniz abi. Yunanlarla aranız iyi mi abi? Yunan tapınakları burada abi. Burada kilisemiz var her dini inanç için. Bir ara inek çiftliği de yaparız diğer inançlar için. Ee, burada bir özgürlük heykelimiz var. Amerika'yı ayağınıza getirdik. Burada başka e, tarikat alanları. Burada Game of Thrones. Burada stadyumumuz var abi. Her şey, her şey var abi. İstediğiniz her şey var. Burada Sauron'un gözü bile var. Teşekkür ederim. Şimdi burası gizli. Dil çıkaran Creeper'a. Gizli bir yer. Acaba neresi olabilir? Hmm. O zaman burası mı abi? Hatta şundan şöyle zıplayıp burası mı? Eee burasıymış. V I P özel. Aynen. Videoyu beğen. Hemen. Be elin beyni iyi gitmiyor gibi duruyor.
Elin beyni gitmiyor gibi duruyor.